Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft sezon 2'nin ikinci bölümündeyiz. Değil mi?
Evet.
Yanımda bu iksir var. İshak biliyor. Benim öldürdüğüm büyücüden çıktı bu.
Evet. Var ya akşam yatağım yoktu, kaybolmuştu yatağım.
Arkadaşlar bizi bir tokatladılar var ya. Küçük zombi gelmiş. Ben altımı işiyordum.
Ben sonra onu öldürdüm, bir sürü XP geldi. Sen kaç levelsin? 7.
Sen iki daha. Arkadaşlar o zaman videoya başlayak. Hadi gel. Arkadaşlar biz köyden gittik çünkü köyü öyle bir sömürdük ki.
Öldürdük. Her köylüleri de öldürdük.
Öldürmedik, abartma da. Birkaç tanesinin yan kafasını ben kestim.
Evet.
Al bunun etini.
Yanlış.
Al onun etini.
Nerede?
Bir de bataklık bulduk. Büyücü bulduk. Bir sürü bulamadık. İki tane büyücü tek bulduk. Ve buraya çok güzel bir ev yapabileceğimiz yer var. Bak bunun üstüne.
Hayır ya, burada yapmıyor.
Tamam o zaman buradaki mushroom'u topla.
Neden bunu toplayayım?
Şaka yaptım. Keriz. Gel gel, boş ver. Ballı ballı.
Lıpski yengemiz heyecanlı.
Piski yengeni canlı. Düştü akşam ev var mı?
Eşimi var mı?
Düştü.
Yalnız içen varsa küstü.
Arkadaşlar şuna bakın. Bunların hepsini köyden bulduk.
O iki tane domuz.
Öldür.
Sömüreceğim sizi domuzlar. Aa!
Yavruyu öldürme. Yavruyu öldürme.
Yavru burada kalsın.
Bırak. Annesini öldürdük, yeter ona.
Şallı şallı piski yengemiz heyecanlı.
Ha! Bal kabağı.
Yemin et, o zaman köy zamanı gelmişti. Yeni köy bulsak çok. Benim bulduğum köy lanetliydi.
Öyle bir canavar üstümüze saldırıyordu ki. İshak ben burada bal kabakları koyuyorum. Al onları.
Tamam sen kaz, ben alacağım.
Al al. Burada kazmışım hepsini resmen.
Neden, ne yapacağım? Aa, demir golem yapabiliriz.
Al.
Demirimiz yok.
Al, burada da var.
8 tane demirimiz var. Demir golem yapabiliriz. Bir el hapis yapabiliriz.
Tamam gel. Al şunları. Hadi yürü. Arkadaşlar kardeşim yanımda.
Ben bir tane maden buldum, çok güzeldi.
Aa! Bu ne lan? Gel madene girek bir. Demir. İyi ki girek demişim.
Demir. Al hepsini, bende kazma yok ama. Kazmam da gitmiş.
Yani burada da rahat bıraksanız yani çok güzel olmaz mı ya?
Evet.
Arkadaşlar bu bizim köy değil mi?
Sömürdüğümüz köy değil mi?
Amına.
O köy o köy ya. Bu değil mi o?
Evet.
Bu değil mi o?
Sömürmüşüz ya, görmüyor musun?
Ha bu. Yine geldik. Pislik köy. Lanet üstümüze saldı.
Şuradan
Gel gel benimle. Gel gel maden buldum. Gel gel.
Hangi maden?
Gel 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 gel. Gel. Baksana şuradaki deliğe.
Oo, ben onu gördüm ama sana söylemedim. Ama oraya da girmek istemedim.
Çok korkunç.
Evet.
Ben buraya merdiven yapıyorum, gelirsin hizmetçim gibi.
Şallı şallı.
Burada demir çıkar ha. Aa!
Zombi. Zombi burada bizi rahat bırak bari ya.
Benim baltam hiçbir şey. Aha kılıncım var.
Oo zombi.
Lan zombi spawner. Lan kaç.
Kaç kaç kaç. Zombi spider'ı.
Spawner. Ağlama. Çabuk buraya kapat. Gel.
Kapat kapat kapat.
Of.
Oh be.
Şaka gibi.
Zombi spider mı vardı orada?
Ya işiyordum yemin ederim ya.
O üç tane daha geldi.
Orada ne var biliyor musun İsa? Spawner var, biliyorum onu.
Yine geliyor.
Artık doğamazlar. Artık doğamazlar, yardım et. Yiyorlar. İshak. Yardım et.
Nasıl sinirlendi? Yardım.
Lan ölüyorum. Hu.
Ölüyor.
İshak.
Ne oldu?
Ölüyorum.
Ölme.
Çabuk şunları saldır. Şunu içmem lazım artık. Oo.
Zombi spider'ını kır.
Kırıyorum. Kırdım. Daha doğamazlar.
Sima sömürdü.
Lan ne sömürmesi, öleceğiz. Of of.
O demir.
Bebeğim.
O ekmek de varmış.
Her şeyimiz oldu. Ne var? Okları atsana. Arkadaşlar çişim şu anda tam şurada vallahi. Of ya çok güzel bulduk. Ben sana ilk demişim değil mi İshak? Doğru demiyor muyum?
Evet. Ve senin kaç tane şeyin var?
Sus bir, altıma çişim yapacağım, sen ne diyorsun?
Otomatik galiba.
Ya cidden. Ha demir. Demir.
Evet, bana da kazma versene.
Lan benim kazmam kırılıyor. Sus Sümeyye. Oo burada demir.
Burada Şanslı maden.
Benim sayemde şanslı maden, senin değil.
Öbürsü benim de.
Onda çok bir şey bulmadık, doğru değil mi Miyum?
8 tane şey bulduk.
Oğlum iyi ki buna girmişiz lan.
8 tane demir bulduk. Sende kaç tane demir var?
Pişirilmiş.
Sende kaç tane demir var?
19.
19. Bende de 5. Atla.
Uuu. Lan! Teşekkür ederim. Beni knockback yaptı.
Kuroko. Oo, bu ne düştü lan? Kumandanmış lan.
Lan al kumandar mı? Alsana oğlum, o kumandar bizim.
Biliyorum amına.
Önemli bir şey o.
Biliyorum. Kumandar nereye gitmiş amına? Kumandar yok.
Pufun altına düştü ya.
Aa, buradaymış. İsmail gel ya.
Arkadaşlar ama 10 numara kafalarını patlatmadım mı? Hiç
Oy, yeni bir tane köy.
o değil yeni.
Hayır o değil, başka bir tane buldum. Gel benimle.
La o.
Çok güzel.
Senin yalanına tüküreyim. Lan burada mineshaft var.
Ne?
Çabuk gel buraya. Ha! Burada bir tane büyük maden buldum. Gel üstüme.
Düşersen sen.
Ben artık bir eşya yapacağım, ikimizi bekle. Ya gel şuraya, ben daha dayanamıyorum. Gel. Geç şuraya. Geç, altıma yapmak daha istemiyorum.
Kılıç kazma yap.
Yo yo. Kılınç, kılınç, kazma, kazma, balta, balta. Al. Sana balta geldi zaten değil mi?
Bir tane baltayı döverek kullanırız değil mi?
Hı, balta odun kırmak için, kılınç savaş için. Al bu eşyaları.
Okey.
Bir atlama. Sende iki tane mi var baltan?
Ha evet.
Bana bir tanesini ver.
Ha ben bir tane.
Yalan.
Neydi ya? Kazma.
Tamam tamam, boş ver. Uhu, sonunda be.
Uyu uyu.
Ne uyuması, akşam mı oldu?
Üstüne bak, örümcek bize bakıyor.
Uyu vallahi. Akşam olunca saldıracak. Sabah. Ben o örümceği öldürürüm. Al bakalım. Gel.
Aa sen kaç seviyesi?
Sen?
Sen?
Sen söyle.
Kim? Sen kaçsın?
10.
10, ben 6.
Ben seni uçmuşum.
Kaç dakika oldu?
Şu madeni yapak videoyu bitirek.
Ben de benim şarjım çok az.
Eve gitmeyeceksin değil mi?
Yok.
Şarja takarız. Bir 19 olur yeni bir tane video çekeriz.
Zaten çabuk bitmiyor. Aa çıktık lan buradan. Burası neresi?
Saldırmayacağım diyecektim ama cidden kafamın üstüne dalacakmış. O demir.
Yemin et.
Vallahi.
Ben de geldim. Ben de toplayacağım artık.
Sen gelene kadar ben sömürdüm.
Her yerden çıkış var lan. Aa demir.
Buldun.
Sömürmemişsin.
Yo sömürdüm ben. Sen oradan nasıl gördün? Ben görmemişim vallahi.
Yerin dibindeydi. Oo bir sürü var. Bitmiyor.
Ne?
Bitmiyor bu sınırsız.
Allah Allah ben sana yolu açıyorum. Zombi falan saldırmıyor değil mi?
Buradan var ya kaç tane çıkar. Oo daha var. Kaç?
Gel o zaman videoyu bitirek. Çabuk gel çabuk çabuk.
Nerede? Neredesin?
Hadi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.